Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle babamla ne yapıyoruz? Baba söyle.
Patates <laughs> baskı yapıyoruz babacığım. Patates baskısı.
Evet. Evet. İki tane şurada patates.
Şimdi arkadaşlar bir dakika, onu kestik.
Ben açayım mı?
Sürpriz mi yapacaksın ona?
Sürpriz.
<laughs> Evet, bir tanesini biz önceden kestik arkadaşlar.
Evet, kestik.
Şimdi patates baskı bizim çocukluğumuzda, biz ilkokula sizin yaşlarınızdayken biz de öğretmenlerimiz sınıfta patates baskısı yaptırırdı. Şimdi ben bunu Duru'ya göstereceğim.
Evet.
Tamam mı Duru? Onunla birlikte siz de izleyerek öğrenmiş olacaksınız.
Bakın tekrar sürpriz yapayım mı size?
Sürpriz yumurta gibi yaptı Duru.
Sürpriz.
Tamam, onu biz öncesinde kestik.
Yumurta kıracağım. Dur şunu gireyim.
Şimdi arkadaşlar nasıl yapıyoruz?
Hop, yumurta kırdım.
Şimdi şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Kalıbımızı getirelim. Aslında kalıp da değil, bizim çocukluğumuzda yine kalıp yoktu. Biz harfleri yapardık. A'yı, B'yi, C'yi ve kendimiz çizerdik. Şimdi artık daha basit. Mesela şöyle yapıyoruz. Burada bizim bu ne? Ördek mi?
Ördek.
Mesela bu böyle ördek kalıbı. Bu oyun hamurlarının içerisinden çıkıyor ya. Bu oyun hamurlarının içerisinden çıkan bir ördek. Şimdi bunu patatesi ortadan ikiye böldük.
<laughs>
Bu patatesi.
Evet, ikiye bölmüş.
Bu patatesin içerisinde böldüğümüz bölgede bu... Dur babacığım. Dur.
Dur şöyle hamburgere benziyor.
<laughs> Hamburgere benziyor.
Değil mi arkadaşlar?
Şimdi böyle arkadaşlar bunu güçlüce bastırıyoruz böyle, tamam mı? İçine böyle geçiyor. Bakın böyle. Böyle bastırdık.
Geçirdik.
İçine geçti bu. Tamam mı?
Evet, geçti.
Bakın böyle içine geçti ördeğimiz.
Evet arkadaşlar.
Böyle ördek şekli. İyice bas.
Dur arkadaşlarımıza göstereyim bir de.
Sen de bastır Duru. Göster. Evet.
Şöyle göstereyim bir de.
Tamam. Şimdi bakın. Dur dur, çıkarmıyoruz.
Şimdi çıkarın.
Hemen çıkarmıyoruz. Dur. Şimdi bunu böyle yaptıktan sonra arkadaşlar şöyle etrafından bir kalınlığını, işte onun bir kalınlığı vardı ya, aşağı yukarı böyle bir santimden biraz az.
Evet. Kesiyoruz.
Şöyle kesiyoruz.
Kesiyoruz.
Kesiyoruz. Kesiyoruz.
Göbeğini kesti arkadaşlar.
Evet.
Sulu boyamızı alacağız. Bakın arkadaşlar, sulu boyamız da yeni değil.
Şimdi evet. Evet arkadaşlar.
Siz yeni sanmışsınız arkadaşlar. Bakın şöyle renklerimizi göstereyim. Hem bir şey söyleyeceğim arkadaşlar size.
Dur babacığım. Dur. Babacığım bir saniye.
Bundan bakın yeni hem.
Ay bir tane zıpladı. Dışarı zıpladı bir tanesi.
Almayayım şimdi ben onu, değil mi?
Tamam, al babacığım.
Alayım almayayım.
Şimdi evet.
Şimdi benim sıram geldi.
Evet babacığım. Şimdi sen ördeği çıkar bakalım babacığım. Yavaşça ama. Heh. Yavaşça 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 yavaşça. Çıkar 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 çıkar.
Bırak bakalım. Çıktı mı?
İşte çıktı.
Evet, ördek şekli oldu. Göster arkadaşlarına.
Durun.
Dur dur, dağıtma.
Durun arkadaşlar.
Evet, bu ördeğin şekli çıktı oraya.
Bakın. Durun. Şöyle göstereyim.
Şimdi bunu boyayacağız babacığım.
Evet, boyayayım mı ben?
Şimdi evet.
Ördekler sarı renk olabilir.
Heh, evet, sarıya boyayalım.
Sarı.
Doğru söylüyorsun.
Bakın hem kapı rengi de sarı.
Islat. Tamam.
Islatalım. Tamam. Şimdi.
Şimdi sarıya bunu boya babacığım.
Evet boy. Zaten bu da kendi sarı.
Sen onu boyarken ben de burada yeni bir şey yapayım.
Tamam. Çok sürer. Bakın sarısı.
Ben de burada balık yapıyorum babacığım.
Balık mı?
Hı hı.
Balıkmış. Balık mı yok?
İyice yap, iyice yap babacığım.
Böyle mi yapacağım?
Hı hı. Şey yaptı mı? Sarıya batır biraz daha. Suya batır. Sarıyı al.
Fırça gitti vallahi.
Tamam.
Kötü yerden bende bu.
Tamam, hadi bakalım. Kötüsü iyisi yok babacığım. Hadi sarıyı yap. Yap oradan sarı. Yap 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 yap. Sarı yap yap yap. Bir sürü yap, bir sürü yap. Çok çok yap. Çok çok yap babacığım.
Tamam babi, sen şunu karıştırma.
Tamam. Dur annem sonra benim balığı yaptığımı da görsün diyorum. Arkadaşlarını görecek ya. Evet, üstüne sarı sarı sür şimdi babacığım. Hı. Bir daha yap. Hı. Tamam, oraya çok fazla batırma. Aynı renk oluyor ya. Sadece oradan biraz su alalım sadece. Heh.
Aynı renk hem kapak.
Evet babacığım. Gel şimdi biraz daha yap babacığım.
Değil mi babiş?
Hı, ayaklarına kadar yap. Evet, üstünü yap.
Şuralarını da yapalım.
Oralarını da yap. Hı hı.
Tamam, bitti.
Tamam, şimdi tut bunu. Böyle.
Tuttu.
Şimdi şöyle.
Şimdi
Şimdi dikine. Evet arkadaşlar, başlıyoruz.
dur.
Düzgünce bırak. Bastır biraz. Bastır biraz. Bastır babacığım. Tamam, bastırdık. Şimdi kaldır babacığım. Bak tam ortasını yapmadın dedim ben sana.
No.
Şuralar kaldı, gördün mü? Tam ya, bir de yamuk koydun ördeği. Biraz daha böyle ördeği şöyle, şöyle bastırmamız gerekiyormuş. Bak hemen bir daha yapalım. Bak şimdi. Bak biraz daha şu sarı yerleri bak.
Dur.
Eksik olan yerler var ya.
Ben yapacağım.
Dur babacığım. Eksik yerleri tamamlayayım ben şimdi.
Tamam.
Bak dur.
Ben de seninkini tamamlayayım.
Tamam.
Basmak için.
Dur. Onu bastır babacığım.
Bunu büyük de yapsaydık. Büyüklü başka bir şey de yaparız. Evet arkadaşlar. Çok zormuş babamınki.
Hı hı.
Yaparım. Babam benimkini yapar.
Nasıl yapacağım babacığım?
Tam bir masa kırılacak gibi.
Evet arkadaşlar, bunu bitirdik. Şimdi ördeğimizi basalım bakalım. Evet, böyle bastırıyoruz.
İşte ben çıkardım.
Bastırdık, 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 bastırdık.
Baba ben başka bir şey.
Adı üstünde patates baskısı. Duru hemen gel bakalım. Duru buradayız. Bak.
Wow, ben de yapacağım.
Gördün mü? Ördek çıktı baskısı buraya.
Çıkmadı. Tekrar yapacağım ben.
Şimdi şu anda da balık yapıyoruz arkadaşlar. Bir tane de mavi balığımız var. Onu böyle patatese bakın bastırdık. Bak takkadak geçti buralar. Bak şakkadanak. Tamam, bunlar komik şeyler olsun diye dedim. Şimdi bunu tamamen böyle baskı kalıbını geçiriyoruz arkadaşlar. Bu kalıplarla. Evet. Tamam Duru.
Mavi yapacağım.
Tamam, maviye boya bakalım balığını.
Evet, maviye boyuyoruz arkadaşlar.
Hı hı.
Şuraya koyayım.
Tamam.
Bakın arkadaşlar.
Ördekle işimiz bitti.
Annem göstersin size. Değil mi anne? Göster hadi. Bakın arkadaşlar. Şimdi balinaya bakın. Bomboş hala üstü.
Tamam.
Suya batır. Gerek. Senin için söyledim bunu.
Ben de bir yandan tavuk hazırlıyorum Duru burada. Bak yeni patates keseceğim.
Tamam.
Tamam. Patatesimizi keselim. Patatesimizi ortadan bölelim. Yine. Evet. Bakalım tavuğa denk gelecek mi bu?
Ama bu yeşile benzedi arkadaşlar ya.
Evet, tavuğa uyacak bu.
Bu.
Bakın tavuğa şu anda.
Ama maviye benzemiş gibi. Maviye batırın. Bakın arkadaşlar bizim
Hı, yap babacığım sen onu. Sür biraz daha babacığım.
masaya geldi.
Tamam olsun. Sür sür sür. Kuyruğu az kaldı. Biraz da kuyruk tarafına sür. Buradan boya al biraz daha babacığım. Hı.
Sen kendi işine karışsana.
Tamam, ben seni bekliyorum babacığım.
Tamam.
Şu kenarları var biraz. Tamam. Bence oldu.
Bitti benimki.
Tamam, şimdi kalıbımız hazır. Çevir böyle. Dur. Balığın yönünü çevirmeden önce. Neyse dur dur. Üstünde çevirme. Şey olur.
Tamam.
Babacığım balık böyle ya. Böyle üste doğru değil.
Dur.
Şöyle yana doğru olacak.
Ben düz yaparım. Patates böyle durmalı değil mi?
Hayır babacığım. Bak biraz daha yapalım. Durun arkadaşlar. Şimdi Duru yanlışlıkla şey yaptı.
Ben yapacağım. Ben yapacağım ama.
Tamam sen yapacaksın babacığım. Ben hemen şöyle yapayım tekrardan. Bakın.
Evet arkadaş.
Balık böyle yan durur ya babacığım. Yukarı doğru balık olmaz. Böyle balıklar yan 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 durur.
Dur şöyle dur anladım.
Hı, şöyle yan basacaksın. Heh.
Evet öyle anladım.
Gel şimdi buraya.
Dur.
Şuraya. Evet. Tam bastırmadın ama bakın.
Tamam. Dur babiş ben de öyle. Dur babiş.
Tamam arkadaşlar. Balık da böyleydi.
Ben de boş yerleri var.
Aslında dur ben bir tane arkadaşlarına tam kalıp çıkarayım.
Hayır.
Ver bunu. Bir göstermem lazım.
Hayır. Ya istemiyorum. Evet arkadaşlar.
Tamam arkadaşlar.
Ben de boşlukları.
Ha, yarım kalan boşlukları da Duru boyuyor. Tamam hadi. Şimdi ben tavuğu hazırlayayım. Sen onu boyayana kadar ben de tavuğu hazırlayayım babacığım.
Arkadaşlar bakın hem mille mille ho.
Bakın dur. Dur babacığım. Dur.
Hop.
Babacığım. Şımarmıyoruz değil mi babacığım?
Maviye benzemedi yeşilim.
Babacığım şımarmıyoruz değil mi?
Evet.
Bana sanki sen şımarıyorsun gibi geliyor şu anda. Niye bana öyle geliyor?
Bilmiyorum.
Bana öyle geliyor ama.
Bilmiyorum.
Şu kenarlarını kalıplardan ayırabiliriz arkadaşlar. Ben şimdi tamamen kesmemişim buraları.
Ben sayılar yazacağım şimdi. Sayılar yazacağım. Anne! Ya istiyorum. Yazdım. Bir bu. Tamam bir.
Evet, tavuğumuz da şu anda hazır arkadaşlar.
Ben bir bir yazacağım.
Etrafını kestik.
Şimdi ördeklerden kaç tane varsa o kadar yapacağım.
Şu anda
Bir.
evet, bakın tavuğun kalıbı da çıktı şu anda.
Bunu yapayım biri.
Patatese çok güzel bir tavuk kalıbı çıktı. Ya da horoz artık. Neyse, tavuk, horoz. Şimdi
Hop, şimdi ben kaç tane var ki? Şimdi kaç tane böyle yapacağım? Kaç tane ördek yapacağım? Kaç tane varsa sayı yapacağım.
tamam. Şimdi tavuk ve horozu, şu tavuk ya da horoz neyse artık bunu boyasak olur mu babacığım? Artık bu yeni bir kalıbımız.
Olur.
Şimdi bunu da ben boyayabilir miyim?
Tabii.
Ver bakalım babacığım.
Al.
Bunu tavuk rengini kırmızı mı ne?
Senin
Neye boyayalım tavuğun rengini?
tabii ki de sarı.
Sarı tavuk. Çok sarı da olmaz da şöyle şey gibi tavuklardan.
Ma.
Dur.
Baba, ben de dur. Dur.
Şuradan.
Sana sarı yapacağım.
Yok yok, sarı olmaz. Sarı yapmayalım. Ya sarı tavuk ya o sarıdan olmaz en azından.
Niye?
Şu tavuğun rengi böyle kırmızıya yakın, böyle şu olsun. Dur. Şu rengimiz olsun. Tavuk rengi, horoz rengi.
Ben de siyahla şeyleri boyayayım buraları. Babam bitirsin de ben boyayayım.
Tamam babacığım.
Bakın arkadaşlar patateslerimizi.
Evet, patatesimizi böyle güzelce boyuyoruz.
Mirina.
Dur. Koy babacığım.
Kapatayım mı?
Hayır hayır, kapatma babacığım, boyuyoruz.
Bak.
Babacığım boyama yapıyoruz ya, niye kapatıyorsun?
Azıcık şöyle yapayım o zaman.
Arkadaşlarım göremiyorlar. Kapatma babacığım.
Bakın arkadaşlar hem üstüne bir kasar gibi.
Tamam. Su dökecek şimdi. Dur babacığım. Lütfen babacığım. Babacığım lütfen. Dur babacığım. Evet arkadaşlar, şöyle güzelce boyuyoruz. Tavuğun bu kuyrukları. Dur. Sonra ayakları kaldı. Ayaklarını da boyayalım.
Ayaklarına mı?
Bıdık bıdık ayakları var bu tavuğun da.
Bıdık bıdık.
Hı hı.
Bıdık bıdık.
Evet arkadaşlar. Burayı da böyle yapalım.
Evet.
Çok güzel oldu.
Ben maviyle senin yıldızını yapayım.
Şimdi baskısını Duru yapacak arkadaşlar. Yeni bir sayfaya geçelim.
Dur.
Dur.
Dur ben siyah yerlerini boyayacağım.
Evet arkadaşlar, gelelim. Şöyle düşürdük. Evet, şu anda baskıya koyduk. Bastırıyoruz biraz. Tamamen böyle şeyin çıkması lazım. Evet. Hemen kaldırıyoruz. Evet, tavuğumuz çıktı. Bu bir patates kalıbı. Patates baskısı. Bundan bu şekilde siz de evinizde. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Şimdi bitti etkinliğimiz.
Şimdi evet, 3 tane patates baskısı yaptık. Ne yaptık?
Bakın arkadaşlar. Patates baskısı.
Evet, o tavuk.
Bakın.
Burada şekli burada arkadaşlar. Sonra balık yaptık.
O zaman bunu yanına koymalıyız. Buraya koyacağız.
Tamam. Sonra balık yaptık. Balık. Dur göster. Elimiz biraz tabii boyalı oldu. Evet. Bu balığın baskısı da burada.
O zaman bunu buraya koymalıyız.
Tamam. Sonra ördek yaptık. Vak vak.
Örneğimizi de buraya koyacağız.
Ördeğin baskısı da bu şekilde. Daha elimizde hayvan figürleri, baskıları vardı, şey kalıpları ama şimdilik 3 tane yaptık.
Evet.
Değil mi Duru?
Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı, yorum atmayı unutmayın.
Evet.
Sizleri çok seviyoruz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.